Sabretsene. Söze ne gerek var ki gece gece? Bunca yıl yazdık da ne oldu hece hece? Sırrı muamma bir bilmece, aşikar olur Allah deyince. Dertler sırtına binince, yağmur gibi üstüne inince, sırrı muamma olan o bilmece, aşikar olur Allah deyince. İblis gelir gizlice, dünyayı önüne serince, hepsi de ihanet et diye, sen Allah de, sabret yine. O ne yapsa ne etse de aldanma, kulak asma ona buna. AŞK yolundan sakın ayrılma, hak kapısından kovulma. Gel dünya ile yorulma, boşa kürek sallama. Gel teslim ol aşka, götürsün seni Allah'a. Gel şeytana uyma, onun gibi asi olma, Firavun gibi yok olma. Ben Hazreti Musa'ya sorsana, meçhul diyorlar şimdi bana. Aşık diyorlar namıma. Ben de yeni vardım farkıma. Benmişim Nurul Hüda. Eyvallah paşa. Eyvallah.